Merhaba dostlar. Bugünkü videomun konusu Türkiye vasıfsızların zengin olduğu bir ülkedir. Arkadaşlar bu videoyu çekerken bile ne kadar absürt olduğunu gerçekten insan fark edecek. Çünkü bunun ne kadar doğru bir şey olduğunu yıllar geçtikçe daha çok fark ediyor insan. Siyasilere bakıyorsun, etrafındaki insanlara bakıyorsun, belki anne babana bakıyorsun. Hani bunların hepsinin illaki bir sebebi var değil mi? Nasıl oluyor da vasfı olmayan insanlar bir şekilde zengin olabiliyorlar, hürmet görebiliyorlar. Türkiye'de şöyle bir şey çok net bir şekilde gördüm arkadaşlar. Kafası çalışan birçok insan sürünüyor. Aptal diyebileceğiniz insanların hepsi belli bir makama, mevkiye gelebiliyor. Bunların belli başlı bazı sebepleri var. Onları sayacağım zaten. Birinci sebep. Adamın belki bir siyasi tanıdığı vardır. Bir işe girecektir. Bir şekilde ondan yardım istiyordur. Hani sürekli bir ön ayak vardır. Kendi başına bir şey yapamaz bir vasfı olmadığı için. Ama bizim toplumda böyle insanlar da hürmet görüyor değil mi? Hani bir noktaya geldi diye herkes ona vay vay falan diyorlar. Hani kendinin oraya gelmediği aşikar, yani belli olduğu halde hala da insanlar bir şekilde hürmet gösteriyor. Gelmiş mi gelmiş oraya kadar kardeşim. Adamın parası var. E nasıl parayı kazanmış? Beni ilgilendirmiyor. Kazanmış mı? Oraya gelmiş mi? Benim için önemli olan o. Millet bu kafada arkadaşlar. Hani insanların ne yaptığına değil, geldiği noktaya bakıyorlar. Nasıl geldiği hiç umurlarında olmuyor. Siyasileri düşünün. Başımızdaki adamı düşünün. Muhalefeti düşünün arkadaşlar. Hangi biri geldiği noktayı hak ediyor? Hangi biri kendi zekasıyla o noktaya gelmiş? Hiçbiri. Hiçbir vasıfları yok. Bütün siyasiler için aynı şeyi söylüyorum ben. Hiçbir vasıfları yok. Adamların hitabeti yok, diksiyonu yok, akılları yok. Ama bir şekilde bu ülkenin başında kalabiliyorlar. Niye? İnsanların da tabii ki büyük etkisi var. Gidip oy veriyorlar. Onun dışında kendilerini bir vasıfları varmış gibi gösteriyorlar. Bakın bu da çok büyük bir kurnazlıktır arkadaşlar. İnsanın kendini hani hiçbir vasfı olmayıp kendini çok iyi bir şey biliyormuş gibi göstermeye çalışan. YouTube'da bile mesela arkadaşlar benim gelip izleyen insanlar arasında bile böyle insanlar olduğunu biliyorum. Adamın bir vasfı yok, ot gibi yaşıyor. Sürekli kendini ön plana çıkarmaya çalışıyor. O da aşağılık kompleksinden kaynaklanıyor. Niye YouTube'da birçok YouTuber'ın videolarının altına, benim videoların altına da yazıyorlar. Hani sürekli senin yaptığın işi aşağılama, sürekli seni küçük görme. Tamam bu kompleks evet. Adam kendisi beceriksizin tekidir, yapamıyordur, başkalarına bok atıyordur. Hani vasıfsızın gerçekten bir şey yapan insanlara bok atması da enteresan bir durum. Ondan videonun sonunda biraz bahsedeceğim. Şuraya girmek istiyorum ben arkadaşlar. Girişi böyle yaptım. Şuradan devam edeceğim. Ben geçenlerde çok şeyden yakındım. Lan dedim, Türkiye'nin insanı öyle bir şey ki vasıfsız insanları ünlü zengin ediyoruz. Bakın bu en çok benim canımı yakan şeylerden biri bu. Bir insan bunu hak etmeli.
Bir insan para sahibi, ün sahibi oluyorsa o geldiği noktayı hak etmek zorunda. Biz nasıl yapıyoruz peki? Göbeğini sallayan adam dünya çapında ünlü oluyor, hürmet görüyor. Bak bak. Göbeğini sallayan adam. Bir adamın biri de var böyle gülerek yemek yapıyor böyle. Bu var evet. Başka bir adam var. Adam tuz döküyor şöyle enteresan hareketlerle. Ben de dalga geçerek dedim ki yayınlarda. Bizden de anca böyle adamlar çıkar dünya çapında ün yapan. Bir bilim adamı çıkmaz, filozof çıkmaz, mucit çıkmaz, sanatçı çıkmaz. Anca böyle işe yaramaz insanlar çıkar. Zaten ülkenin seviyesi buradan bile belli oluyor arkadaşlar. Yani dünya çapında kendi ülkemizi tanıtan insanlara bakın. Hiçbir yeteneği olmayan insanlar bizim ülkeyi temsil ediyor. Türkiye denilince belki birçok insan, aa Türkiye, aa, göbek sallayan adamı sana bir şekilde. Biri bana bunu yapsa yurt dışında, ulan diyeceğim ki yani bu kadar vasıfsız bir insanla bu ülkenin tanınması, beni biri gördüğü zaman direkt bu hareketi yapması lan beni yerin dibine sokar ya. Hani şey olurum ben. Adamlar demek bizi vasıfsız görüyor kardeşim. Taşak geçiyorlar. Ben olsam ben de geçerim. Böyle insanlarla anılmak kötü bir şey arkadaşlar. Bir de vasıfsız olmanın getirmiş olduğu böyle şeyler var. Seni bu noktaya getiren insanları bir şekilde belki sevebilirsin. Evet. Ben de burada yayın yapıyorum ama benim burada yaptığım şey kendimi vasıfsız bir insan olarak görmüyorum. Öyle görsem zaten bu platformda da işim olmazdı. Umurumda olmazdı. O şekilde yükselen bir insan olmayı istemezdim. Bir insan bir yerde, herhangi bir yerde ilerliyor mu? İşini iyi mi yapıyor? Kafası çalışıyor mu? Onun hakkını versinler. Ama vasıfsız insanı bizim ülkede tepeye çıkarıyorlar. Bu her yerde böyle. Senin gittiğin iş yerinde de öyledir. Belki gittiğin okulda da öyledir. Arkadaş ortamında da öyledir. Adamın parası vardır, başka bir bok yoktur. Herkes ona bir şekilde hürmet gösterir. Senin fikirlerin kıymetlidir. Kafan çalışıyordur. Birçok şey yapabilecek potansiyelin vardır. Ama ne oluyor? Paran olmadığı için kimsenin gözünde o vasfın da geçerliliği kalmıyor. Böyle insanlardan da zaten uzak durmak lazım. Bu ülkenin insanından o yüzden diyorum ya bir halt olmaz. Gözlerini para böyle bir şekilde kör ediyor. Abi para her şeydir. Para birçok şey olabilir ama sana bir vasıf katmıyor kardeşim. Katmıyor işte. Önemli olan tek şey senin hayatta ne yaptığın. Ben mesela ünlü bir adam olacaksam, bu ülkeyi bir şekilde temsil edeceksem, Göbeğini sallayan bir adam olarak değil kardeşim. İnsanlığa faydalı bir iş yaparak o dünyaya girmek isterim. Eğer dünya bizi bir şekilde görecekse, ya Türkiye'de de şöyle insanlar çıkıyor, vay be diyeceklerse o bizim için bir gurur olur, değil mi? Nasıl milli maçlarda insanlar birini yendiğimiz zaman seviniyor? Ki futbol benim umurumda değil, onu da bir boka yaradığını düşünmüyorum. O da vasıfsızların mesleği. Arkadaşlar, bunlar elbet ki benim canımı hala sıkıyor. Sıkmaya da devam edecek. Ya abi yani sen de bunların neyini takıntı yapıyorsun? Bu genel resim arkadaşlar, globalde böyle. Yaşadığımız ülkede daha da durum vahim. Vasıfsızlık konusunda. Ben video çekmiştim geçen sene. Kimse işini düzgün yapmıyor diye. Bunun en büyük sebebi insanların yaptığı işi bilmemesinden kaynaklanıyor zaten. Adam bir üniversite bitiriyor veya ne bileyim hiç alakası olmayan bir işe giriyor. Hiç alakası yok. E tabii ki o adam işini düzgün yapmayacak. O adam onun eğitimini almamış ki düzgün yapabilsin. Adamın vasfı yok zaten. Ama bir şekilde alıyorlar onu. Niye, ne olmuş? Bir yetkili bir tanıdığı varmış, dayısı amcası varmış. Onu o yüzden oraya almışlar. Vasıfsızın teki ama yapar yapar işini deyip işini de yapmıyor. Hayır. Zaten Türkiye'deki birçok kurum, gittiğiniz birçok yer işini düzgün yapmamalarının sebeplerinden biri bu. Çünkü o işi bilmiyorlar. İkincisi yaptıkları işi sevmiyorlar. Sevmediğin bir işi kötü yaparsın. Bu altın kural. Bir insan bir işi sevmiyor mu? Sen o işi düzgün yapmazsın zaten. Yapamazsın. İçinden gelmez. Vasıfsızlığın arkadaşlar ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorsunuz. Aşağılık kompleksiyle ilgili ben bir video çekmiştim zaten, vasıfsızlık ve aşağılık kompleksi adında. Bu video onun dışında arkadaşlar. Bu video onun dışında. Bu videoda nasıl oluyor da bu kadar hürmet görüyorlar? Ondan bahsediyorum. Bir insanın sadece zengin olması, onun hürmet görmesi çok aşağılıkça bir şey ya. Hadi onu da bir tarafa aldım. Dünya çapında böyle insanları çıkarmak nedir ya? Ya bu insanı sinirlendiriyor, sinirlendiriyor. Ben o videoları gördüğümde dedim bu ne böyle? Bir de bizim millet bir sürü yorum yapıyor. Oo, ne güzel bak adam dünya çapında. Ulan adam göbek salladı, herkes tanıdı. Lan tamam da böyle bir ünü kim ne yapsın? Kim ne yapsın ya? Gerek yok. Senin gibi çocuğa sokayım. İnşallah ses gelmiyordu video. Bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Vasıfsız ana babaların çocukları da böyle oluyor. O ana baba mal olduğu için çocuğu da böyle oluyor. Akıllı bir ana babanın çocuğu böyle götüne kazık girmiş gibi bağırır mı? Beni rahatsız eder mi? Etmez. Niye? Vasıfsız insanlar. Bir boka yaramayan insanlar. Varlığının hiçbir anlamı yok bu insanların. Hiç. Hiçbir anlamları yok. Olmasalar daha iyi, evet. Sana bana zarar veriyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok.
Siyasilere gel gelelim. Biz niye Kılıçlar gibi insanlara beceriksiz, basiretsiz diyoruz? Öyle oldukları için değil mi? Geçen sene seçimi nasıl verdiler falan. Adamların hiçbir vasfı yok arkadaşlar. Bu adam ülke yönetebilecek kapasiteye sahip birisi değil zaten. Etrafında insanlar olurdu falan. Evet, etrafındaki insanların da kapasitesi yok ama. Onlar bile, bakın onlar bile Kılıçlar'ın kurduğu cümlelere bakın, konuştuğu dile bakın. Adamın hiçbir vasfının olmadığı, doğru düzgün bir bilgisinin olmadığını, eğitiminin olmadığı çok belli ya. Şimdi şey diyeceksiniz abi başımızdaki, o umurumda değil. Yıllarca bu ülkenin başında kalıyorsa bu ülke insanının ne kadar vasıfsız olduğunu yine gösteriyor, evet. Bunlar böyle arkadaşlar. Siyasilerin özellikle bu kanadı daha çok insanın canını yakıyor. Seni benim hayatımı kötü etkiliyor çünkü. Bir insan işini düzgün yapsın. Kapitalizmi çoğu zaman aslında bu yüzden savunmak lazım değil mi? Adam gibi millete iyi bir hayat ver, iyi para ver. Doktoruna, şuyuna, buyuna. Bana da iyi baksın. Sen insanlara adam gibi bir hayat vermiyorsun. Adamın vasfı varsa bile o vasfını bir şekilde iyi kullanmıyor. Adam doktor umrunda değil mesela. Ben bir hastaneye gidiyorum. Doğru düzgün kimse bakmıyor. Niye? Sebep bu kardeşim. Adamlar iyi gelir elde etmediği için vasfını da kullanmıyor. Varsa. Büyük çoğunluğunda yok. Büyük çoğunluğunda yok arkadaşlar. Vasıfsızların zengin olduğu, ünlü olduğu bir ülke Türkiye. Fenomenleri düşünün arkadaşlar, influencerları. İnsan bakıyor böyle sosyal medyaya. Gerçi ben Instagram kullanmayı falan da bıraktım. Bakıyorum. Adamların hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Hiçbir yetenek bir şey yok. Ok gibi konuşuyorlar. Milyonlarca takipçileri var. O milyonlarca insanın o beyin kıvrımlarını var ya, o beyin nöronlarını tikeyim. Hiç mi yapacak bir şeyiniz yok? Bundan bahsedeceğim biraz da. Hiç mi yapacak bir şeyiniz yok? Bu video da bayağı isyan videosu gibi oldu. Ama gerçekten insanın zoruna gidiyor be kardeşim ya. Zengin olmak, belli bir ün sahibi olmak, yani bu kadar da içine sıçılmamalıydı bu durumu. Ben böyle insanlarla anılmak istemiyorum kardeşim. Türkiye denince aklına göbek sallayan bir adam gelmesin. Bir bilim adamı gelsin, bir mucit gelsin, bir iyi bir sanatçı gelsin. Ben bunları istiyorum. Türkiye denilince milletin aklına ya orası da Arap çölüdür denilmesini istemiyorum. O yüzden bu dini inançlarla ilgili bu kadar yakınıyorum ben. Bu inanç sistemi ortadan kalksın. Kalkmıyorsa diğer ülkeler bizi sürekli aşağıda görecek.
Vasıfsızlıktan kurtulmak zorundayız. Ama bunu kimse yapmıyor. Kimse elini taşın altına koymuyor. Koymayacaklar da. Arkadaşlar koymayacaklar. Size diyorum, bu ülkenin insanı ile ilgili şu kestiğim tırnak kadar bir umut görmüyorum ben. Adamların umrunda değil ki. Umutlu olsan ne olur, olmasan ne olur kafasına girmiş birçok insan. Tamam abi sen de bazen öyle bakıyorsun. Ben niye öyle bakıyorum? Çünkü kimse bir şey yapmıyor. Yani o yüzden öyle bakıyorum. <laughs> Siyasilere bakıyorsun, ona bakıyorsun, buna bakıyorsun. Kimsenin umrunda değil zaten. Kimsenin umrunda değil. Adamlar hep zengin olmanın peşinde. Bakın arkadaşlar, şunu birçok insan söylüyor. Abi adam salağın teki ama bakıyorsun geldiği makama, mevkiye, zengin, ailesi, her şeyi var. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar Türkiye acı bir gerçek. Belki de en acı gerçeği. Aptal insanların, yani büyük çoğunluğunun zengin ve ünlü edildiği bir ülkedeyiz. Zaten başlık da bunu anlatıyor. Vasıfsızların zengin olduğu bir ülke. Maalesef bu durum böyle. Bu durumun hiçbir zaman değişeceğini, düzeleceğini düşünmüyorum. Bizim millet vasıfsız insanları seviyor. Evet arkadaşlar. Bizim millet soytarıyı sever. Bizim millet aklı başında iyi şeyler anlatanları, bilgi içerikli bir şeyler paylaşanları sevmezler. Adamın bilgiyle ne işi var ki? Ona soytarı lazım. Ona soytarı lazım. Anca gidecek, iki kahkaha atacak. Evet, evet öyle. Öyle. Millete soytarı lazım. Soytarı seven bir milletten ne bekleyeceksin? Ne bekleyeceksin? Tabii ki göbeğini sallayan adamı sever. Tabii ki etin üstüne tuz fırlatan adamı sever. Tabii ki kazanlarda yemek yapan adamı sadece izlemeyi sever. Bunların vasfı ne? Hiçbir şey yaptıkları yok. Bunlar bilim adamı değil, sanatçı değil. İnsanlığa faydaları yok. Ben böyle insanların ünlü edilmesini anlam veremiyordum işte. Ama şu an baktığım zaman gayet anlam veriyorum. Niye? İnsanlar geri zekalı çünkü. İnsanlar geri zekalı. Akıllı insanlar, insanın genetiğinde, mesela bizim ülkede de diyelim, akıllı bir toplum olsaydık böyle insanlar ünlü edilmez ki. Neyini ünlü ediyorsun böyle insanları? O ünün bir şeyi kalmadı arkadaşlar. O ün aslında basit bir şey değildi. Hak edeceksin onu da. Nasıl sen zenginliği, belli bir makamı bir çaba sarf ederek, bir yere gelerek, yeteneğini kullanarak bir şekilde kullanıyorsun, hak ediyorsun. Ün de öyle bir şey. Ben şu cümleyi kuruyorum. Bu adam niye ünlü? Bakalım iyi bir sanatçı mı? Gerçekten adam iyi bir sanatçı. Ortaya kaç tane albümleri var. Evet, geldiğin noktayı hak ediyorsun. Bu. Bu adam bilim adamı mı? Bilim adamı. Bu adam hayatında ne yapmış? Celal Şengör diyelim mesela, değil mi? Bu adam o ünü hak ediyor mu? Hak ediyor tabii ki. Bu adam zaten tanınmak zorunda ki birçok insana fayda sağlasın. Ama bunları kim konuşuyor? Kimse.
Bak geçenlerde bir satranç turnuvası vardı. Bir çocuk mesela iyi iş çıkarmış. Kimse hiçbir yerde bir haberi yok mesela. Değil mi? Abuk sabuk haberleri ama insanların gözüne sokarlar. O ana akım medyadan da zaten nefret ediyorum diyorum ya. Ana akım medya insanları aptal etmek için var. İnsanları mallaştırmak için var. Ha, insanın özü zaten malın teki zaten, o ayrı da. Daha beter gerizekalı olsunlar diye adamlar da uğraşıyor. Ben bu gözle bakıyorum arkadaşlar. Türkiye vasıfsız insanların barındığı bir barınak gibi ya. Hiç, sıfır. Bir adam ünlü mü? Tamam, o adam çok akıllıdır. Bakın yanılgıya bak. Bir adam çok fazla takipçisi varsa, çok ünlüyse, YouTube camiası için de söylüyorum. Bu onları akıllı bir insan yapmıyor. Pazarlama taktiğidir. Belki adam gündemle ilgili konuşuyordur. Belki yayınlarda götünü açıyordur. Bunlar sansasyonel açıklamalar seni bir yere taşır. Ben öyle şeyler yapmam. Bunu yaparsam bu benim vasıfsız bir insan olduğumu gösterir. Ben kendimi öyle görmüyorum ama. Kendimi öyle görmüyorum kardeşim. Vasıfsız bir insan olup milyon insan tarafından takip edilip zengin olacağıma, kendimi bir şekilde gösterebileceğim bir bilgi birikime sahipsem, eleştiri yapabiliyorsam az insan takip etsin, az insan destek olsun, hayatımı en azından ona göre yaşarım. İçim rahat olur. Buna anlam veremiyorum arkadaşlar ben. Soytarıların bir şekilde değer gördüğü bir ülkede yaşamak benim hoşuma gitmiyor. Bu ülkenin bin bir çeşit rezilliği var ama en nefret ettiğim taraflarından biri bu. Hiç hak etmeyen insanlara değer veriliyor. Hiç hak etmeyen insanlara ün veriliyor. Hiç hak etmeyen insanlara iyi makamlar veriliyor. O yüzden bu ülkenin insanından bir halt olmaz. Kadınından da bir halt olmaz erkek ama özellikle kadınlarından. Ben zaten kadınlarından çok yakınıyorum son zamanlarda, fark ediyorsunuzdur. İnsan ilişkilerinde bile. Onların da bir vasıf aradığı yok. Çoğunluğu parayla ilgili, ne bileyim. Aman biriyle birlikte olayım da her şey para zaten. İstediğim kıyafeti alırım, yemeğimizi yeriz, dünyanın her tarafına beni götürür, iyi bir araba alır, güzel bir evde yaşatır. Hani vasfının olması önemli değil. Yeter ki sana iyi bir hayat sunabilsin. Onların birçoğu böyle. Eyvallah, bir taraftan onları da hani suçlamamaya başlıyor insan, değil mi? Yani ben diyelim mesela hani bir vasfım olsun ama param olmasın. Bir insanın gelip de benimle birlikte olmaması onun tercihi. Ha, kaliteli bir insan mıdır? Yok. Ama onun tercihi. Buna da bir şey demiyorum ben. Sadece ünlü etmesinler istiyorum kardeşim. Vasıfsız insanları zengin ve ünlü etmesinler. Bu videoda bundan yakınıyorum.
Vasıfsız insanları bu noktaya getirmesinler ya. Sosyal medya kullanan insanlar birazcık akıllı olun, akıllı. Azıcık akıllı olun. Kimleri takip ettiğinizi, kimleri destek verdiğinizi bir bakın ya. Arkadaşlar bu videoyu etrafınızdaki arkadaşlarınıza, aile üyelerinize, kime bulursanız bir şekilde yollayın. Bunun en azından farkında olsunlar. Vasıfsız insanları ünlü ve zengin yapmayı bırakalım. Bırakalım. İyi iş yapalım. Kendinizle ilgilenin onlara ayıracağınız zamana. Bir şekilde yazık ediyorsunuz çünkü. Yazık ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın her gün ben burada kıçımı yırtıyorum. Video çekmeye çalışıyorum, yayın yapmaya çalışıyorum. Doğru ne ise doğru bildiğimi net ve dürüst bir şekilde anlatıyorum. Hiç yalan yok. Din olsun, ülke sorunları olsun. Çünkü bunları anlatmam lazım. Madem bunları net bir şekilde görüyorsun sen anlat Orhan. Ben o kafadayım. Her zaman da böyleydim. Normal günlük hayatımda da böyleydim. Doğru neyi biliyorsam onu söylüyorum ya. Bu bile sana bir vasıf yükler. Adamın gerçekten hani bir karakteri var ki doğru düzgün bir şeyleri anlatabiliyor. Değil mi? Ben burada yayın açıp hadi arkadaşlar ben göbeğimi sallıyorum deyip. Bakın öyle bir adam olsaydım beni şu an çoktan ünlü etmişlerdi YouTube'da. Abuk sabuk bir adam olsaydım %100 şu an ne bileyim milyon tane adam takip ediyordu. O milyon adamın peki neyine ihtiyacım var? Hiçbir şeyine. Niye biliyor musunuz? O kadar geri zekalı bir topluluğun beni sevmesinin bir anlamı yok. Çünkü adam beni niye sevdiğini bilmiyor. Adam seni neden sevdiğini bilmiyor. Hangi vasıfla bir şekilde seni izlemiş? Senin hangi hünerini görmüş de takdir etmiş de o kadar insanı bir şekilde sana çekebilmişler? Yok, sıfır. Vasıfsız bir insan olacağıma, yani böyle bir şekilde dünya çapında tanınan bir ünlü olacağıma, şu an olduğum gibi bir hayatı tercih ederim ben. Şu an burada yaptığım bu videoları çekmek benim daha çok hoşuma gider. En azından düzgün bir şey yaptığımı hissederim. Doğru dürüst bir şey yaptığımı hissederim. Bu eleştirileri yapmak benim hoşuma gidiyor. Yapmaya da devam ediyorum. Ben göbek sallamayacağım kardeşim. Öyle insanları gidip izlemeyeceğim. Öyle insanlara prim vermeyeceğim. Öyle insanları yükseltip ünlü edip de dünya çapında olan Türkiye'de böyle bir insanmış, hani bir ülkeymiş demeyeceğim. Dedirtmeyeceğim ben. Kendi açımdan bunu dedirtmeyeceğim. Yarın öbür gün biri bana sorduğunda diyeceğim kardeşim bu ülkenin böyle vasıfsız insanlara ihtiyacı yok. Sosyal medyayı biliyorsun. Herkes birilerini ünlü yapmayı seviyor. Vasıfsız insanları, bir boka yaramayan insanları ünlü yapmayı seviyorlar. Bu durumda ondan kaynaklı. Ben bu gözle bakarım. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Bu ünlü edilen insanlara laf sokmuyorum ben. Yani göbeğini sallama muhabbeti falan. Hayır. Sorun onlarda değil. Sorun onları oraya taşıyanda.
İzleyicide, takipçide. Asıl sıkıntı onlarda. Biz nasıl oluyor da siyasileri, ben diyorum ya, ilk siyasileri suçlamam. Sorumlu olan toplumun kendisidir. Bu durum da öyle. İnsanı suçlayacaksın, insanı. Sen hak etmeyen bir adama değer verip bir yere taşıyorsan o adamın suçu değil, destekleyenlerin suçudur. Destekleyenler onu o noktaya getirmiş, ünlü etmiş hiçbir şey olmadığı halde. Sen kalkıp da o adama en başında kızamazsın. O adam belki şaşırıyordur amına koyayım. Lan vasfımız yok, bir şeyimiz yok, beni bile ünlü ettiler. E tabii ki edecekler. Çünkü bir şey yapmıyorsun. Bir şey değilsin. Bir şey olsan zaten bu millet seni sevmez. Bu millet başarılı insanları sevmez. Bu millet biri başarılı olduğu zaman ayaklarından çeker. Başarılı olmayacaksın. Öyle. Bu millet başarılı insanı çekemiyor. Kompleks yapıyor. Kendi beceriksiz olduğu için başkalarının da bir şey yapmasını istemiyor. Bu kafadan, psikolojiden çıkamıyoruz, çıkmayacağız da. Bu ülkenin insanı bu kafadan çıkmasın. Ben bazen diyorum ya, bu millet dini bile terk etmesin kardeşim. Terk etmesinler. Bu millet dini terk ederse daha aşağılıkça şeyler yaparlar. Sözde inanıyorlar gibi böyle yapıyorlar değil mi diyorum ya. O vasıfsızlığı da üstüne bir de ekle, daha beter arkadaşlar. Aşağılık kompleksi ve vasıfsızlık adı adındaki videoyu da izleyebilirsiniz. En önemli bulduğum videolardan biri de oydu. Yaşadığımız toplumu çok güzel bir şekilde o durum en azından özetliyor. Ama bu videoyu da çekme ihtiyacı hissettim çünkü burama geldi. Böyle insanları ünlü ve zengin etmek benim zoruma gidiyor açıkçası. Arkadaşlar şöyle zoruma gidiyor. Yaşadığım ülkenin, ben de Türk'üm, burada doğdum. Benim bir şekilde bu insanlarla aynı durumun içinde olmam, durum derken aynı sınıfın içinde olmam beni rahatsız ediyor. Ben bu insanlarla aynı kafada değilim kardeşim. Ben böyle insanları ünlü etmem, zengin etmem. Ben böyle insanlara bir vasıf yüklemem. Ben böyle insanlara destek vermem, saygı göstermem. Bunlarla aynı noktada, aynı evin içinde, aynı ülkede yaşamak istemiyorum. İstemiyorum. Dışarıdan biri baktığı zaman, aa bu da çocuk da Türktür ya. Göbeğini sallayan çocukla aynı ülkede yaşıyor. Yani bunların hepsi aynıdır. Bunlardan zaten anca böyle adamlar. Ben bu kafada bir insan görmek istemiyorum karşı taraftan. Bir yabancıyla tanış sosyal medyada. Türk olduğunu söyle. Adam sana böyle bir video yollarsa zoruna gitmez mi? Ben o insanla konuşmam bile. Adamlar bizi neyle tanıyor? İstemem kardeşim. Bu ülke bilim adamı çıkarsın. Bu ülke sanatçı çıkarsın. Bu ülke güzel insanlar çıkarsın. Bu ülke dünyaya bir şekilde kendini iyi tanıtsın. Benim bu videoda vurgulamak istediğim şey bu. Vasıfsız insanları ünlü yapmayın. Takip ettiğiniz insanlara dikkat edin. Gerek yok. Senin sosyal medyada verdiğin 2 saniyene bile yazık.
Bu insanlar benim canımı sıkıyor, sıkmaya da devam edecek. İzleyicilerden bahsediyorum ben. Sosyal medyayı birazcık olsun kullanmayı bilseydik bu noktaya zaten gelmezdik. Bu ülkenin insanının neyi düzgün yapıyor ki bunu düzgün yapsın? Adam gününün 6 saatini sosyal medyada geçirir. Niye geçirdiğini bilmez. Sonra da çok mutsuzum. E tabii mutsuzsun. Sen dışarı çıkıp nefes alma hakkını bile kullanmıyorsun ki. Bir bok yapmıyor musun? Dışarıda çık gökyüzüne bak. 6 saat sosyal medyada geçireceğini. Bunları yapmadığımız için zaten bu hale geliyoruz arkadaşlar. Neyse. Bu videoda da yakınmak istediğim buydu. Biraz gergin bir video oldu. Kusura bakmayın izlerken gerilirseniz falan. Ama bu durum bu. Benim gözümde böyle arkadaşlar. Böyle insanları ünlü yapıp da kendi ülkemi, ben kendi kimliğimi böyle görmek istemiyorum kardeşim. Burada doğdum. Kendimi böyle görmek istemiyorum. Yarın öbür gün yine Instagram'dan ben bir yabancı ile konuşursam, denk gelirse, bana böyle bir video atarsa var ya kıyameti koparırım. Ona bir şeydi. Gerçi ona da laf sokarım ama bir taraftan bu ülkenin insanına yine patlarım ben. Açarım burada video yayınlarda. Küfür ederim bu sefer. Ciddi ciddi küfür ederim. Bunu yaparım belki. Umarım o noktaya gelmem ama bir şekilde vasıfsızların tepeye çıkarıldığı bir memleket Türkiye. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yorumlarınızı yazın. Etrafınızda da belki böyle insanlar vardır. İlla ünlü olmasına gerek yok. Bir noktaya taşıyan insanlar var. Var. Kesit olarak isterseniz paylaşın, beğenebilirsiniz de. Bu arada Instagram'da artık öyle hikayede falan bir bok da paylaşmayacağım. Girmiyorum oraya artık. Terk ettim orayı da. Milletin hayatını izlemekten de bıktım. Bir şekilde bazı sorunların kaynağı olmaktan da bıktım. Hani kaynak gibi gösterilmekten. Umurumda değil. Sadece videomu çeker, yayınımı yaparım. Kitabımı yazmaya çalışırım bu. Şimdilik benim hayatım sadece bundan ibaret. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.